Her zor dönem kendi kendisiyle ilgili çeşitli kahramanlar ortaya çıkartır. Her zor dönem gerçekten kendi üzerine düşeni yapan ve bunun dışında olumsuzlukların kendisini yönetmesine izin vermeyen insanlar ortaya çıkarır. Bu insanlar sessiz sedasız kendilerine doğru soruları sorarak üzerlerine düşeni yaparlar ve kamera önünde çok görünmezler, selfie çok çekmezler, enkazların üzerinde çok gezmezler, insanların acılarının üzerinden reyting elde etmeyi düşünmezler. Bu insanlar, bu kahramanlar sadece ve sadece şunu düşünür: Bu konuda ben ne yapabilirim? Bu konuda insanlara ben nasıl faydalı olabilirim? İnsanlarla nasıl dayanışma içinde olabilirim? İnsanların acılarının dilini nasıl anlayabilirim? Soruları böyle sorarsanız kendi üzerinize düşeni daha kolay şekilde bulabilir ve bunları yapabilmek için adım atabilirsiniz. Herhangi bir adım atmadan, durduğu yerden, sosyal medyadan rastladığı bir paylaşım üzerinden hareket ederek insanlara faydalı olamayız, olamadık, olamıyoruz. Faydalı olmak istiyorsak soruyu doğru soralım. Ben bu konuda ne yapabilirim? Neyi farklı yapabilirim? Neyi farklı yaparsam sonuç benim adıma, ailem adına, insanlar adına, memleketim adına daha iyi olur.